Evet sayın seyirciler, şu anda evet Sayın Başkan, yürüyüş nasıl gidiyor?
Çok güzel. Yarın da güzel bir atmosferle bitireceğiz inşallah.
İnşallah. Tamam. Evet Sayın Vekilim, yürüyüş.
Yürüyüş gayet güzel, gayet kalabalık.
Evet. Evet.
Kahramanmaraş yarın inşallah zaferini ilan edecek.
İnşallah.
Hizmet yarışı devam ediyor.
Niyetimiz hayır, akıbetimiz de hayır olsun inşallah.
İnşallah yarın, İnşallah, inşallah, yarın inşallah güzel bir sonuç alacağız. Bundan hiç şüphemiz yok. Hem Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nde hem de ilçelerde.
Oo, pardon pardon. Tamam tamam kardeşim, tamam.
Niyetimiz hayır, akıbetimiz de hayır olsun inşallah.
Seviyoruz. Böyle bir geçeyim abi.
Pardon efendim, pardon.
Evet Hakan Bey, yürüyüş kalabalık var, coşku var, neler söylersiniz?
Son günün son coşkusunu yaşıyoruz inşallah. Yarın Allah hepimize hayırlı huzurlu gün versin.
Geriye bas.
Sağ olun.
Günay gel şuraya. Gel, gel buraya Hakan. Gel şuna. İçeri, içeri bak. İçeri bak. İçeri bak.
Vay vay vay. Hoş geldin kardeşim. <laughs> Sağ ol canım benim.
İçeri, içeri, içeri,
Ali içeri. İçeri dışarı çıkmayın içeri.
Arkadaşlar çok öne geçiyorsunuz.
Burayı
Biraz daha ortaya doğru gelsen.
Evet başkanım. Düşüncelerinizi alabilir miyiz yürüyüşle ilgili? Düşünceleriniz efendim.
Valla gördüğünüz gibi çok büyük bir coşku var.
Evet.
İnşallah yarın Kahramanmaraş yine bir ilki gerçekleştirecek. Hem 11 ilçemizden büyükşehirimiz inşallah Cumhur İttifakı'nın belediye başkanları inşallah şehrimiz seçilmiş olacak.
Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz efendim. Çok sağ olun.
Ahmet abiye de
He? Yaptık Hakan abi. Evet sevgili başkan, siz ne diyeceksiniz?
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Sizler de.
Yani coşkuyu görüyorsunuz.
Evet.
Allah razı olsun tüm hemşerilerimizden. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün bizleri yalnız bırakmadılar.
Biz teşekkür Biz de.
Tabii seçim süreci boyunca da bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadılar.
Evet.
Güzel bir seçim süreci geçirdik. İnşallah yarın da sandığa yansıyacak bu. Biz inşallah Kahramanmaraş olarak birinci olarak çıkacağız tüm Türkiye'de. Biz bunu sahada gördük. Bu desteği sahadan aldık. Ben tüm vatandaşlarımıza teşekkür